Bir LPG tankının şamandırası açıldığında içindeki gazın soğukluğunu ölçeceğiz. Bir ölçü metreyi hemen tankın altındaki soğuk kısma, ısı ucunu da altına yerleştirdim. Eksiye doğru inmeye başladı. Normalde hava şartlarımız 10 derece falan. Bakalım kaçı gösterecek. Bu arada LPG'nin sıvı halde tankın içerisinde olduğunu da size göstermeye çalışacağım. Bu tankın içerisinde sıvı halde gaz var. Gözüküyor ve kaynıyor. Bu kaynama gazın buhar hale dönüşmesinden meydana gelen, sıvı halden gaz haline dönüşmesinden meydana gelen bir kaynamadır. Evet, bakıyoruz. Şu anda dış sıcaklığı, tankın üzerindeki dış sıcaklığı eksi 3 dereceye inmiş. Burası karlamış esasen. Niye? Donmuş. Üst tarafında bir şey yok. Bakın şurada gaz yok. Çünkü gazın seviyesi şurada aşağıda. Evet, gazın seviyesi. Şimdi gazın seviyesi burada olduğu için soğuklukta burada oluyor. Aşağıda kalıyor. Gaz ağırdır. Havadan ağır olduğundan aşağı çöker. Ve burada zamanla ısı yok. Eksi 7 derece dışı mesela gaz kaçırdığı zaman bu şekilde olur. Bir başka deneyimizi yine yapalım. Burada bir arkadaşım da yine bir tank getirdi. Onu da açıyor. Aynı zamanda onu da bakalım. Bu şekilde. Bunun ısısını takip ederken eksi 9 beklememiz lazım bir süre daha. Evet. Dışarıda LPG tankı açılırsa çok da tehlikeli değil. Bakın bunun içerisinde gaz vardı. Ve arkadaşımız hemen gazın şamandırasını çıkarttı. Tankın değişimi yapacağız. Bu tankların ömrü 10 yıldır. 10 yıl içerisinde tanklar ömrünü tamamladığı için değiştirilmesi gerekir. Bu şekilde içinde az bir şey gaz varken tanklar açılabilir. Şamandıranın tutan 6 tane civatası alınır ve tankımız boşa çıkar. Bakın şimdi bunun içerisinde de yine bakalım. Yine gaz var. Bunun içinde de gaz var. Bu da biraz sonra kendiliğinden donacak esasen. Bakın bu da böyle kuru. Biraz önce bunun da içinde şamandıra varken bu da dışı kuruydu ama dışından ısı aldığı için tanklar ne yapıyor? Bu şekilde etrafından ısı aldığından dolayı dondurma yapıyor. Donuyor. Artık dışı eksi 9,5 derece. Şimdi bir de bunun gerçek gazın ısısını ölçmek için bunun Soğuk gazın içine daldırdım. Soğuk gazın içerisine ısı ölçerimizi daldırdığımızda derecemiz eksi 18, 19 böyle bir süre sonra bakalım kaça kadar düşecek. Bakın burada eksi derece gaz içinde kaynıyor. Şu anda gaz kaynıyor. Eksi 22 derece. Tabii bu esasen ilk açıldığında bakılsa daha iyi olurdu. Şu anda gaz buhar haline de dönüşüyor. Etrafından ısı alıyor. Böylelikle bulunduğu kabı dondurmaya çalışıyor. Eksi 22 derece gazın sıcaklığını ölçtük. Buradaki gaz bütan propan karışımı içerisinde yaklaşık %70 bütan, %30 propan Türkiye koşullarında. Avrupa koşullarında Euro gaz dediklerimizde ise %50 bütan, %50 propan. Propan itici gaz olduğundan, birazcık da pahalı gaz olduğundan bu gaz yerli gazlarda daha az konuyor ve maliyeti düşürülüyor. Biz bunlara eğer daha da düşürülürse propan oranı dökme gaz diyoruz. Tankın içerisinden soğuk havalarda gaz geç çıkıyor. Bunun çıkışını kolaylaştırmak için propanın miktarını artırmak gerekiyor. Evet, şu şekilde insana bir zarar vermez. Gaz zehirli değildir. Gaz sadece boğucudur. Evet, bakın bu tankı da biraz önce açtık. Bu tankı da biraz önce açtık. Ortam sıcaklığımız 7 derece. Ortam sıcaklığımız 7 derece. Evet, şimdi bu tankımız, ben içinde az bir şey gaz var. Ben bunu çevireceğim. Bakın hep beraber göreceğiz. Soğuk gaz uçtu. Şu anda hava da soğuk. Su, sıvı şekilde bakın arkadaşlar. Bu gaz sıvı şekilde tankın içerisinden dökülüyor ve buhar haline dönüşüyor. Buhar haline dönerken de kaynama yapıyor ve etrafından da ısı alıyor. Bu tankın da alt tarafını dondurmuş. Niye? Az bir şey gaz vardı. O gaz da alt tarafını dondurmuş vaziyette şu anda. Gazdan korkulacak bir şey yok. Yeter ki açık havada olsun. Gaz ancak kapalı ortamlarda tehlikeye yol açar. Açık havalarda bu gazın tutuşması, yanması için yeteri kadar hava, fazla bir hava olduğundan dolayı fakir karışımdan tehlike açmaz. Bunların da tutuşması için hava yakıt oranları vardır. Bakın bunu da şimdi içerisinde sarımsak gazı olduğundan kokuyor ortalıkta. Bakın mesela. Evet. Bunu da devirdik.
Sıcak olsaydı bu gaz çabucacık hava şartlarına göre buhar haline dönüşecekti. Ama soğuk olduğu için etrafından fazla da ısıyı alamadığından dolayı kendini donduruyor ve çabucacık buhar haline dönüşmüyor. Gaz eksi 22 derece olduğunu ısı ölçerimizde ölçtük ve gördük arkadaşlar. Bunun buhar haline dönmesi lazım regülatörlerin içerisinde. Evet, alt tarafa gelen kısmı tankı dondurmuş. Şu tankımız da öyle. Gazın alt tarafa gelen kısmı dondurmuş. Ve hala bakın şöyle içerisinde gaz var. Dökülen gaz da kaynıyor. Bakın şöyle. Kaynama yapıyor. Evet. Evet. Isıyı alarak buhar haline dönüşmeye çalışıyor.